İlginç geldi bize bu davetiye. Haliyle tanımıyoruz bu kişiyi, araştırdık. İşin içinde bizim Şapçı'dan Almanya'ya gitmiş olan bir Fahiremiz varmış. İsmi Fahire denen bir kız. İki yaşında Almanya'ya gitmiş, orada büyümüş falan. Bir Alman delikanlıyla sevişmişler, nişanlanmışlar. Bizim kızımız da şart koşmuş. Seninle evlenirim ama sünnet olursan. Bizim Hans da bunu kabul etmiş. Almanya'da da sünnet yapacak adamlar bulunamadığı için burada Şapçı'na sünnet uzmanı olan bir operatör doktor Bülent Askesti var. Evet, kendisiyle anlaşmışlar. Madem ki bayram var diyorlar, bayram gecesine bunu denk getirelim. Ve bayram gecesinde bu programı sizlere sunacaklar. Şu anda hep birlikte bu sünnet merasimini izleyelim. Sadece hiçbirinizin gürültü yapmamasını rica edeceğiz ki konuşmalar duyulsun. Sakin olalım, sessiz olalım. Sadece gülünecek yerde gülümseyelim.
Ben yapıyorsun anam, ben öyle yapamam. Yapmıyorum. Yapmıyorum. Bir tane oluyor. Tamam. Nasıl yapıyorsun, ben yapamıyorum. Mahir gel ana Allah Allah. Aman Allah'ım. Ne yaptın kadın?
Dankeschön. Aman Fahir. Herkes eğlenirken was ist das? Ne düşünüyorsun canım, bir şeyin mi var?
Ya bir şeyim var. Bir şeyim var. Ne zaman sünnet oluyorum, yarım şeyim kalıyor.
Hans, bunları Hamburg'dayken konuşmuştuk ama.
Evet biliyorum. Ama ich liebe dich.
Ben de seni çok seviyorum hayatım. Aman şapkası ne kadar yakışmış.
Ne kadar yakışmış. Fatih Sultan Ahmet oldum. Bakıyor diyeceğim fare. Yok fare. Bu da fare var.
Fare değil ayol. Fahire. Fahire.
Fahiriyeciğim. Fahiriyeciğim. Ben şimdi Müslüman oluyor, oluyor sünnet. Olmuyor sünnet, olmuyor Müslüman.
Olmaz anam, bu şart kesilecek mutlaka.
Mutlaka.
Ya.
Mutlaka.
Evet.
Mutlaka bir kesmek geliyor.
Evet.
Tamam, ne yapalım? Oh, benim cellatım geldi.
Efendim maşallah maşallah.
Adam benim yasayı okudu.
Yok canım, yaşınıza değil yaşınıza diyoruz maşallah, böyle bir bakıyorum ben akşam akşam.
Ama bu adam görmüyor koca sandalye. Nasıl görecek benim sandalye?
Anam onlar alışıktır, her gün kesiyorlar.
Alışık, her gün
Evet.
Küçük hanım, küçük hanım affedersiniz, acaba biraz alkol var mı?
kesiyorlar.
Tuvalet ispirtosu olur mu?
Niye ya, o kadar düşmedik? Vodka yok mu? Vodka, vodka.
Pardon, ben takımları sileceksiniz sanmıştım.
Yok canım, takımlara sonra bakacağız. Takımlar kaçmıyor, burada duruyor işte takımlar. <laughs>
Ne işte bu? Ne var Fahire? Biraz vodka getirsene. Tabii. Limonlu mu olsun?
Oo! Adam duvar çarpıyor. Doğu Berlin geçemiyor. Bizim taraf kaldı.
Vodkanız limonlu mu olsun?
He?
Vodkanız limonlu mu olsun?
Azmut olsun.
Az buz, az limon, vodka bol olsun.
Aferin.
Evet.
Maşallah Türkçe anıtır gibi konuşuyorsunuz.
Hadi biraz kafayı çekelim, neşemizi bulalım çünkü maşallah işimiz büyük büyük. <laughs>
Maşallah işimiz büyük. Allah hepimize kolay gelsin. Bu adam bana ne yapmak istiyor anam?
Şimdi efendim tabii siz çok şaşırmışsınızdır bir törpü bir testere bir keser çıkardık diye.
Evet görüyorum.
Fakat bizim hanımın abisi marangoz da bizim aptal karı bazen çantaları karıştırır. Şimdi adam benim çantayı aldı, gardırop tamirine gitti. <laughs>
O bir gardırop bir şey olmuyor fakat bu da bana biraz yasak oluyor.
Allah boynu altında kalsın domuz kralı.
Anam sizin bu sünneti biraz sinir var be.
Kolay mı anam, her gün şeylerle uğraşıyorlar. Adamda sinir mi kalır?
Vallahi sinirimiz bozuluyor kardeşim ya. Sabahtan akşama kadar nelerle uğraştığımızı bilemezsiniz. Benim gördüklerimi görmüş olamazsınız. İnsanın siniri bozuluyor ya. Mesela bak şimdi bu ayı kanı herif bu yaşa kadar niye sünnet olmamış bu?
Almanya'da sünnet adeti yoktur.
Öyle mi?
Almanya'da ayırlar sünnet olmaz canım.
Sen onun için mi geldin buraya?
Ondan için burada bulunuyorum.
Ee, anladığım kadarıyla eğer yanılmıyorsam büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuzun üstünde bu arkadaş galiba Alman.
Alman anam muntazaman Türkçe biliyor.
Öyle mi?
Evet.
Neler diyorsun mesela?
Muntasaman.
Başka?
Muntasaman biliyorum.
Anladık, bir de başka?
Muntasaman biliyorum.
Başka bir bok öğrenemedim mi bu kadar senedir?
Bir tane muntasaman bilmiyorum. Muntasaman hepsi anlıyorum. Az söyleyebiliyorum.
Ha, adı ne bunun?
Hans.
Efendim?
Hans.
Yok ya. Hanzo ne haber be?
Valla nasıl ulan anam be?
Ee,
İlik salık.
birazdan sünnet olacaksın, korkuyor musun?
Nein, korkmuyorum.
Nasıl korkmuyorsun?
Sünnet mini operasyon.
Korkmuyorsun ha?
Korkmuyorum.
Mini operasyon yani böyle basit iş yani. Nasıl olursa.
Minicik.
Ben şimdi sana gösteririm ulan.
Adam bana ne gösterecek?
Hiçbir şey göster.
Hanımefendiciğim, zahmet ederim, teşekkür oldu.
Of! Adam konuştuğu gibi keserse yandık.
Şimdi bakalım korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz? Ufak bir deneme yapıyoruz.
Anam manyak mısın adam anam? Bu adam manyak anam. Nerede buldunuz bu adam?
Babam getirdi.
Sende adalet yok.
Niye?
Bana da bir makasla bakalım.
Ne yapacaksın sen makası?
Ben de kendimi müdafaa edeyim.
Olur mu oğlum? Kesecek olan benim, makas bende olacak, sen kesilecek olansın.
Aman yapma adam böyle olmaz senin. Ay!
Korkuyor musun?
Aman korktum.
Çok mu korktun?
Nasıl diyorsunuz, ödüm çitledi.
Ya korkma Hanzo abi, şaka yapıyoruz be. Sen yakında erkek olacaksın.
Ben şimdi Fräulein.
Ne?
Ben şimdi de erkekim.
Sen şimdi yarım erkeksin, kesilince tam erkek olacaksın.
Yok, ben şimdi tam erkekim. Ne zaman kesiliyor, yakım oluyorum.
Olmaz oğlum, sen şimdi yarım erkeksin, kesilince sapına kadar erkek olacaksın be.
Olmaz oğlum, ben şimdi tam erkekim.
He?
Ne zaman
Ne oldu?
sapından kesiyorsunuz.
Evet.
Sapından olmaz oğlum.
Nasıl olacak?
Ucundan açık.
Nasıl nasıl?
Sapından olmaz oğlum.
Nasıl?
Ucundan açık.
Niye?
O bana lazım.
<laughs> Ya Hanzo sen bunu anlamıyorsun. Ulan bu uzun mesele be.
Anladım, bu uzun mesele.
Uzun mesele.
Ne zaman kesiliyor kısa mesele. Ne zaman sen sapından kesiyorsunuz mesele yok.
Hans'cığım ben artık gidiyorum.
Neden gidiyorsun Fahiriyeciğim?
Siz erkek erkeğe konuşuyorsunuz.
Erkek erkek başka dil konuşuyor.
Yok yok, kız haklı. Kız haklı, bırak gitsin, bu konuya kadın giremez.
Kadın bu konu giriyor.
Hans'cığım, ich liebe dich.
Canım.
Auf Wiedersehen.
Estağfurullah.
Eee Hanzo Bey biraderim. Kaldık baş başa.
Eee biraderim kaldık başlık başına.
Ha? Ne var ne yok?
Vallahi nasılsın işte.
Niye be?
Kestirip gidiyoruz.
Ya arkadaş, kardeşim tamam da üzülecek bir şey yok. Aa yalnız bir abi nasihati vereyim sana.
Evet.
Şimdi anladığım kadarıyla sen sünnetten sonra bu kadınla evleneceksin değil mi?
Ya seviyorum.
Ya seviyorum seviyorum diyorsun da fazla yüz verme. Fazla yüz verme, alt tarafı kadın.
Yalnız alt tarafı kadın.
Nasıl?
Üst tarafı erkek oluyor. Ben kandırıldım mı?
Niye ya?
Fahriye kadın adam mı? Kadın adam.
Ya öyle değil abicim, yani alt tarafı kadın, fazla yüz vermeyeceksin. Gördüğün yerde vur kafayı insin aşağı be.
Kadın kafa vuruyor.
Kadın kafa vurmuyor. Sen vuruyorsun kafayı kadına.
Ben kadın kafa vuruyorum.
Kadın iniyor aşağı.
Neden kadın kendi kendine inemiyor mu?
Ulan merdivenden aşağı inmiyor, gerek var.
Nerede inmek var?
Kadına vuruyorsun kafayı, karı düşüyor, bayılıyor be.
Bayıltma kafası vuruyor.
Ha.
Allah Allah.
Ne oldu?
Sizde narkoz yok mu?
Ya büyüklerimiz dayak cennetten çıkmadır demişler. Onun için kadına yüz vermeyeceksin. Arada bir döveceksin oğlum.
Oh, kadın dövüyor siz.
Evet.
Çarpık.
Nereye?
Çarpık.
Ne oldu?
Siz kadın dövmek var, sonra ne zaman bir kadın görmek, anam oh ölmek var, çarpık.
Evet. E bir saattir onu anlatıyoruz, ne yapalım? Adettir adet, biz de uyumak zorundayız. Evlenmeden önce kadın erkek fazla samimi olmak yasak.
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 Kim koyuyor bu yasak?
Biz koyuyoruz.
Dumkop.
Niye?
Siz koyuyor kadın erkek evlenmeden önce ilişki yasak, zifos gece neler oluyor?
Kim yapıyor, kim oldu?
Zifos gecesi.
O ne be?
Zifos gece ilk yapılıyor.
<laughs> Zifaf gecesi, zifaf.
Zifaf gecesi.
E ne oluyor?
Ters bir laf söylüyor kadın, adam on yedi yeri makaslıyor.
Evet. Bana bak, ukalalık etme Hanzo, vallahi boynundan cart ederek keserim ha.
Boynundan olmaz oğlum, ucundan açık.
Nasıl olacak?
Pilavlık, pilavlık.
<laughs> Onu da mı öğrendin lan?
Onu da öğrendim.
Evet, anladım.
Pilav konuyor, kime çıkarsa yerken o zaman altın ikramiye var.
Evet. Peki sen yiyecek misin?
Ben yemem.
Niye?
Ben kendi kendimin yamyamı değilim. Ama inşallah benimkini sen yer. O zaman altın sana çıkıyor. Cumhuriyet altın.
Sen şimdi bunu söyledin bana değil mi?
Ve şimdi bunu söyledim sana.
Ee, sen Almansın değil mi canım?
Almanım.
<laughs> Siz Almanlar bir zamanlar bize vize koymuştunuz, hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum. Nerede bir sese koymuştuk?
Allah! İntikam! İntikam!
Neden öyle yapıyorsun adam?
Ne?
Oh. Aman Allah'ım. Olmaz. Koca Mustafa bak. Adam manyak. Fahriye ver bana. Yakalandım. Oh. Adam olmaz adam. Aaaa!
Attı kafamın tası, hemen bastım makası, gelin ayvayı yedi, dipten budadım hansı. <laughs>
Evet Hans kardeşim, bizim bu memlekette adettir. Şimdi arkadaşların sana ya altın ya para takacaklar. Biraz sonra da bütün burada olanların ellerini öpeceksin. Çok zengin olacaksın biliyor musun? Ellerini öp herkesin. Evet beyler bayanlar, Hans'ımıza gönlünüzden koptuğu kadar bu akşam hediyeler verin lütfen. Kaçlık vereceğini kendileri bilir herkes. Ucundan azıcık olmasın diyorlar bak, biraz bolca olsun taktığınız paralar.
Buna derler Ankara işi, bunu oynar birçok kişi. Hadi gençler, dostlar, dostlar, dostlar. Aman, yavaş. Aman ben de gözüm var. Al bohçanı.